Evet arkadaşlar. Bugün dönüş yoluna giriyoruz. Bugün dönüyoruz. Tatilimiz bitiyor. Eşim aşağıda. Musti, Hamza arabayı ayarlamaya çalışıyor. Eşya çok fazla. Bakalım nasıl olacak. Eşyamız çok fazla. Çok çok fazla. Üste gerçi ekstra bir bagaj attık ama. Bakalım artık. Birazdan çıkacağız yani. Saatini unutmuş. Halası ona saat hediye etti.
Ha, ben de bunları kucağımda götürüyorum.
Bunlar da Musti'nin. Aç kızım, kapı açık kalsın, sıcaktır.
Hamza çantam dolu lütfen. Lütfen.
Koydum biraz. Koydum çıkartma.
Onlar üçü arkada olacak. Benle Musti önde.
Üç kişi arkada.
Halasının ona hediye ettiği saat yukarıda kalmış, onu istiyor.
Ama dijital.
Evet, dijital.
Sandıktaydı.
Neredeydi?
Evet arkadaşlarım. Şimdi eşimle Gülda e, buraya gitti. Bir şeyler bakacaklar. E, ben gitmedim. Musti. Musti'nin altını değiştirdim. Şu an saat kaç bilmiyorum ama dokuzu beş geçiyor.
Dokuzu beş geçiyor.
Kaç saattir yoldayız? altı saattir yoldayız. Ee, işte onlar bir şeyler alıyor. Ben de Musti'nin altını değiştirdim. Şimdi buraya çıkardım arabanın üstüne. Nisa, o sakız var bunda Nisa. Hayır çok ayıp abla. Abla. Abla annem abla. Al sana minnak vereyim. Al. Al. Tamam. Gözler. Gözler annem. Gözler. Musti gözler. Gözler yap. Burnu nerede? Burnu. Evet. Ağzı nerede? Dişler. Dişler. Süpersin. Saçın nerede? Saçın. O hem burun hem göz annem. Hangisi? Saç saç. Gözler. Gözler. Evet. Saç nerede? Saç nerede? Karnın annem karnın. Saç nerede? Araba. Evet. Artık söylemez. Musti eve geldik. Hani o annem?
Senin evde oyunlar mı? Ya anne ya.
on ikiye altı geçiyor.
Saatlerimiz.
Musti. Musti kavuştu arabasına. Hadi bin bakalım hadi. Hadi bin. Hadi bin. Eşyalar yavaş yavaş geliyor. Bunları da kardeşim getirmişti. Bunlar hep Nisa'nın, Güldan'ın kitapları, kalan kitapları. Bu yıl artık tekrardan hazırlanacak. Bunlar da kışlıkları. Artık yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, biz bu kadar eşyayla geldik. Şu da yapraktı. Görümcem bırakmıştı bana. Onu da düdüklünün içine bıraktım akmasın diye arabaya. Bu kadar eşya. Çocuk arabası. Bunlar nasıl düzelecek bilmiyorum. Şu, şu büyük valiz ve şuradaki iki koli kitap. Bunları kardeşim getirmişti. Bunlar da hepsi bizimle gelenler. Şu hurç hep Güldan'ın eşyaları. Şurada şekerlemeler. Mutfakta bazı şeyler. Yani böyle bakalım nasıl düzeltebileceğiz bunları. Nasıl yerleştirebileceğim. Ve bir dünya eşya yani. Biraz dinlenelim. Öyle kendimize gelelim. Ya kilometreyi sizinle paylaşacaktım. Yaktığımız kilometreyi. Ee, merak ediyordum. Sıfırlamıştım ben. Eşim sıfırlamıştı daha doğrusu. Ne kadar yakmışız merak etmiş ediyordum. Onu da göstereceğim size bir ara indiğimde. Zaten biz hemen e, girişin bir üstündeyiz. Aşağı ineceğim. Burada mı yatacağım? Hı? Evin en serin yeri. Oh! Banyo da yaptı.
Dudağı patladı ama biz şey yaparken valizleri çekerken o da skuterda. Gel sen salıncağında yatacaksın gel. Gel hadi gel. Gel salıncağında yatacaksın gel. Gel. Hadi uzan. Hadi abinin yanına uzan bakayım hadi. Hadi dandini hadi dandini. Madem salıncağa gitmiyorsun hadi dandini. Hadi dandini hadi uzan. Hadi dandini hadi dandini. Hadi hadi uzan abinin yanına. Uzan. Uzan tamam. Evet arkadaşlar biz e, kapanışı böyle yapalım. Dinlenelim. Ondan sonra inşallah daha güzel e, vloglar çekeriz. Yani henüz karar vermedim ne yapacağıma. Belki arada böyle olur. Belki e, temizlik vlogları çekerim. Yani yemek tabii ki de çekeceğim zaten. Onu yemek, pasta, tatlı tarzı. Evet arkadaşlarım kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.